Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar.
Hayırlı günler, hayırlı sabahlarınız olsun canlar.
Biz yine sabah rutinimiz olarak Hatice Hanım böyle kahvaltısını hazırlıyor. Mikrodalgası arkadaşlar.
Ekmek, iki günlük ekmeğimiz vardı, ekmek yok.
Mikrodalgasını ilk test ediyor bakalım Hatice Hanım inşallah.
Oy, ısınmış. Güzel ısınmış.
Pamuk gibi olmuş mu?
Oh, baksana. Vallahi ben bunu sevdim arkadaşlar. Arkadaşlar, kim arkadaşlarımız demiş poşetle koymayın deyin de poşetine dedi sümbül koymayınca böyle kuru oluyormuş. Taptaze fırından çıktı geldi bakın.
Ama o zaman da Hatice Hanım şey kanserojen olur.
Hep böyle ısınıyor sümbül. Yoksa şu tıkır tıkır olur.
Arkadaşlar doğru söylüyor da. Doğru, anlıyorum seni de.
De öyle olmaz. De olmaz, bir şey olmaz. Onu ne deyin üretmiş dek oluyordu.
<laughs> Üreten üretiyor para kazanmak için.
Aman o üretsin bir şey olmaz.
İş.
Poşetine koymadığında
Fırının kapağını kapat da bari.
tıkır tıkır olur.
O tepsileri oradan al, sülahi aradan al, o orada sürekli dursun.
O da lazım da işte hepsi lazım.
O da lazım, bu da lazım, bu da kazım diyor.
Hele bakalım onu belki aşağı indirebiliriz. Aşağı aşağı.
E, ne yaptın, ne pişirdin bugün Allah nasip ederse.
Allah ne verdiyse tavayı koydum daha. Tavada bir şey yok işte, kuru tava. Çıkacak ortaya, ne çıkacak?
Arkadaşlar erik, İyicilerdeki bahçemizin eriklerinden.
Sorma sorma. Gelene gidene kaç kişiye nasip dedi.
Bugün e, bir videomuzda, eski videolarımızdan şöyle, evet arkadaşlar bu da iş kazası olabilir.
Hii. Masa temiz arkadaşlar vallahi. Yumurtaları yıkadım.
Üzülme. Yalnız onu kaşığından mı alıyorsun? Al da yayılıyor bakalım.
Arkadaşlar olacak o kadar.
Yaşlılık arkadaşlar, ne yapasın?
Yaşlı değil değil. Bu bu, bu gene niyeyse dişim ağrıyor başımla. Arkadaşlar masayımız temiz. Çünkü çöpe gitmesin değil mi canım?
Tabii ki.
O kadar da
Yani kibirlenmenin, böbürlenmenin bir anlamı <laughs> yok.
o kadar da her şeyi elimizi sokuyor. İdiyik de değil mi? O kadar da olmasın arkadaşlar.
He. Doğal yaşayacaksın arkadaşlar.
Yani.
Tabii ki bazen titizlik olacak ama bizim Hatice Hanım ne yapsın artık?
Yok yok.
Oluyor iş kazaları.
Olacak o kadar Ali.
Burada tereyağımız.
Kibirlenmeye, böbürlenmeye hiç gerek yok. Yani. Şey yapıyorlar da yumurta neydi şeylerin üstünde hamurları ne nasıl yaptığını gözümüz bazı şeyleri görüyor mu işte görmüyor vallahi. Onun için arkadaşlar hiç
Hatice Hanım getir hemen. Tereyağı fazla yanmasın.
kabullanmayak, tamam mı canlar?
Tamam. Arkadaşlar hemen Hatice Hanım da burada içine tulum peyniri kattı bakalım.
Böyle şundan baksana bundan şey alalım biraz.
Evet.
O hoşuma gitti de.
Tamam Hatice Hanım hoşuna gitti.
Bir dur canım.
Tereyağı fazla yanmasın.
Hadi bek elim ayağımı birbirine katayım canım.
Öyle mi oluyor?
Bir her yere bir vallahi bek eliyorum.
Ben senin nasıl elin ayağını birbirine katabilirim ki?
Katayım katayım çok edememişsin insanı boğuyorum böyle bir.
Oh mis gibi arkadaşlar.
Diyorum ya hiç bazen doğalını yaşayacağım hiç. Göbellenmiyor bazı arkadaşlar. Vallahi bazen var ya çok e, hepiniz için değil de bazen arkadaşlarımız çok kırıcı şeyler konuşmuş. O gün yorumları okudum.
Yazıyor diyor.
Arkadaşlar diyor ki kuru şey vermiş arkadaşlar. O an durmadılar. Çaya bile birer bardak çaya bile duranımız olmadı. Hemen gidiyor deyin ayaküstü çayın yanına Hatice Hanım niye bir şey okumadınız de, demiş. Çünkü o gün o an yoktu arkadaşlar.
O an bir de arkadaşlar e, ziyaretçilerimizden birisi e, rahatsızdı. Rahatsız olduğu için de e, çay dahi içmedi. Şimdi biri yer, biri bakar, biri kıyamet ondan kopar derler ya arkadaşlar. Bir daha çok acele ettiler.
Durmadı. Çayı bile kaynatıp da bardağa kaç tane durmadı.
Ayaküstü ziyaret derler ya bazen arkadaşlar, öyle oluyor.
De
Yani öyle
şey yapmışlar e, benden şey.
Hatice Hanım bir şey farkına vardım biliyor musun?
Heh.
Senin peynir sünüyor.
Sünmez.
Bilmez mi?
Hani sünen peynir var, sünmeye var canım, yok.
Sanki sünüyor gibi. Ee,
Yumurta kabarıyor, sünme yok. Arkadaşlar çünkü ev hali dediğin gibi yeri geldiği zaman şöyle söyleyeyim. Bal yersin, kuru ekmeğine soğan yersin. Yeter ki bazen diyorum şu yüzün gülsün, o her şeye bedel hani.
değil mi?
Yani her şey yemeyle içmeyle olmuyor canlar.
Olmuyor arkadaşlar.
Gerçekten çok kırıcı konuşuyorsunuz bazen. Benden aynı şeyi derler gibi. Ama savunan arkadaşlarımız sağ olsun, Allah razı olsun. Zaten bana bırakmıyorsunuz. Bir kere değil bin kere savunan arkadaşlarımı iyi ki arkamda varsınız canlarım.
Arkadaşlar lütfen Hatice Hanım'ı üzmeyin.
Gerçekten benim diyorum ya, Allah ne verdiyse gelen gelen misafirim aç kalmaz. Yumurta kırarım gene doyururum.
Tamam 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 üzülme. Tamam.
Yok bazen Ali gerçekten çok kırıcı şekil konuşmuşlar, ağrıma gitti o da.
Hmm. Arkadaşlar çayımız da bu şekilde güzelce çıkıyor.
Zop üstü kadar olmadı da biz zop üstüne de bir
Arkadaşlar çok şeyler yapacağız ama bir türlü işte bazen sağlığımız el vermiyor.
fırsat, imkan.
Bazen de tabii ki yine de yapmayınca olmuyor. Köy yerinde burası bir köy yeri arkadaşlar. Ee, her aradığımızı bulamıyoruz. Her bazen e, şehre uzak yani. Nakliye az az alsak nakliye çok tutuyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi tertemiz havada huzurlu bir şekilde akşam güzel yağmur yağdı ve mesela fide ekiyorduk Hatice Hanım'la.
Bazı imkanlar el vermiyor. Fide ekiyorduz değil canım, fide dikiyorduz de dikiyorduk.
Ha fide, o tamam.
Dikme ayrı, ekme ayrı.
Hmm, öyle miydi?
Tabii canım, dikiyor dediği tohum dikiyor.
Bak gördünüz mü arkadaşlar, Hatice Hanım da bana çok şeyler öğretti.
To, tohumunu dikik, tohumunu. Fide ekirik değil.
He, öyle mi?
Fide diktik.
<laughs>
Ha, tamam mı? To akşamda diyeyim.
Tamam, bu kibarlığını her zaman
Tohum ektik, tohum ektik. Tohum ekmedik. Fide komşu verdi fide. Biz de onu götürdük. Fideleyiverdik yani.
bu kibarlığını her zaman isterim ha.
Aman Ali. Ben akşamki yediğimi mi biliyorum Allah'ını seversen. Ekmeğimiz soğutmasın. Peki karnımızı doyurak arkadaşlar, şeye gideceğim.
E, dişçiye gidecek Hatice Hanım bugün.
Dişçiye gideceğim.
Onu arkadaşlar sizlerle yine paylaşacağım.
Zaten yiyemiyorum. Şey yaparak şuraya gidin şuradan.
Bize afiyet olsun.
Çiğnemeden gideyim.
Başka videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Tabii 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 yaparız. altmış santim dolduracağız abi. Buradan altmış santim dolduracağız.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol abi. Sonra bağlarız abi. Sağ ol. Maya şurayla da koçum. Benim adım yok. Gel şurayı daha iyi ya. Günaydın efendim, günaydın.
Günaydın, nasılsın, iyisin?
İyiyiz abi, çalışmaya devam. Bugün betonumuz var.
Bugün bu tarafa geçtiniz.
Hem oraya hem bura.
Devam ediyor diyorsun.
Burayı düzelteceğiz abi. Hadi on dakika mısın? Abi bunun nereden yandı, nasıl yandı ben de bilmiyorum abi.
Duvara dayarsan senin açından iyi olur.
Tamam abi.
Sallanırsa düşersin, onun için dedim ha.
Allah'ım yok abi.
Ben sağlamım diyorum.
Aynen abi.
Gençler yok mu bugün?
Gençler istirahatli bugün.
Hep sen onlara istirahat veriyorsun.
Öyle abi. Onlar biraz istirahat etsinler.
Az daha var, ben sana yardım edeyim.
Az bir şey yardımcı var abi. Hemen alıyorum. Tamam. Ha.
Elektriği yapabilecek misin?
Elektriği bakalım abi, şu alttan bir yapak da.
He, tamam tamam, ben hallederim onu, tamam mı?
Onu Onu ayarlar var abi.
Yalnız ben bir İskilip'e gidip geleceğim. Bir isteğiniz var mı?
Tamam abi. Canın sağ ol abi. Evet.
Usta senden de tanışalım.
Rıfat Üstün, Alçıpancı.
Alçıpancı. Arkadaşlar e, Rıfat Usta da böyle süslemeler yapıyor.
Rıfat Usta emeklilik var mı?
Yok, az kaldı.
Az kaldı diyorum. Emeklilik de isteme, gençliğini iste.
Aynen öyle.
Sağlık gittin mi emeklilik de işe yaramıyor.
Emeklilik istemiyor.
Tek ben yirmi yaşında olsam da hiç emekli olmasam. Değil mi?
Doğru.
Arkadaşlar
Arkadaşlar Hatice Hanım'ın dizleri ağrıyor biliyorsunuz. Ben de ara sıra yardım ediyorum. Her zaman etmiyorum. Ee, yemek yediğimiz zaman bazen buralara süpürge tutuyoruz.
bugün ettim. Arada.
Onu bazen Hatice bazen ben idare ediyoruz aramızda.
Vallahi haplarım da burada serili. Haplarımı daha içmedim arkadaşlar. Kahvaltıyı yaptık. Makineyi çalıştıracağım birazdan. Her tarafa değil de günlük her tarafa tutamıyoruz arkadaşlar ışık. Çünkü üçünü taşımıyor. Halının incesi de kalkıyor ya.
He, aynen öyle oluyor.
Arkadaşlar ora parkeydi ya. Parkeye yapışıyordu, bir şey olmuyordu. Hala ayağıyla tutuyor. Ben de daha mutfağın üstünü şöyle arkadaşlar topladım. Sandalyeleri çeviriverdim. Hapımın birini içtim arkadaşlar. Daha üç tane hapım da içecek. Sobayı arkadaşlar şu an yerimiz yok. Koyacak. Balkondaki neyin sobamızın da yeri yok. Onları